Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokantalarda çok severek yediğimiz nefis acılı ezme tarifini paylaşmak istiyorum. Böyle ekmeğinizi bandırıp bandırıp ya da kaşık kaşık yiyebileceğiniz nefis bir tarif. Tarifimiz için üç tane uzun domates, bir tane kapya biber, yarım soğan, iki tane de sivri biber kullanıyorum. Bir kaseye sosunu hazırlıyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı, çeyrek limon suyu sıkıyorum. Yarım limonun hepsini sıkmadım. Yarısını sıktım. Bir yemek kaşığı nar ekşisi ekliyorum. Birer tatlı kaşığı pul biber, nane ve toz acı biber kullanıyorum. Birer çay kaşığı sumak, isot ve tuz kullanıyorum. Bütün baharatları karıştırdım. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası kullandım. Dolu dolu kullandım kaşıkları. İyice karıştırıyorum. Domateslerin sert kısımlarını aldım. İkiye bölüp rondoda çekiyorum. Çektiğim domatesleri sosun üzerine aldım. Biberlerin çekirdeklerini çıkardım. Sivri biberlerin de sap kısımlarını aldım. Bir diş sarımsak, yarım da soğan ekledim. Onları da rondoda çektim. Domateslerin üzerine alıyorum. Çok güzel bir lezzet oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Ben robotta çektim ama sizler isterseniz ince ince doğrayabilirsiniz. Bir tutam maydanoz tahtanın üzerinde ince ince doğradım. Karıştırıyorum. Karıştırdım. Kıvamı bu şekilde. Acılı ezmeyi tabağa alıyorum. Üzerini kaşıkla düzeltip şekil veriyorum. Eğer isterseniz kişi sayısına göre malzemeyi arttırabilirsiniz. Ben çok fazla yapmadım. Acılı ezme tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Facebook ve Instagram hesaplarımdan da takibe alabilirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.